Ah komşular komşular, yeni eve taşındık. Ah komşular komşular, yeni eve taşındık. Birazcık düşündük, eve geldik şaşırdık. Birazcık düşündük, eve geldik şaşırdık. Emlakçıya danıştık, anahtarı kapıştık. Emlakçıya danıştık, anahtarı kapıştık. Yeni eve taşınınca annemle kucaklaştık. Yeni eve taşınınca annemle kucaklaştık. Bu ev çok güzel oldu, saray yavrusu gibi. Bu ev çok güzel oldu, saray yavrusu gibi. Annemle babacığım yine eskisi gibi. Annemle babacığım yine eskisi gibi.
Sevgili vazo, annemin en sevdiği vazo. Seni nereye koysam, nereye koysam sabahtan beri sana bir türlü yer bulamıyorum. Sağa koysam olmaz, sola koysam olmaz, diz kapağıma koysam olmaz. Oradan kaldırıp omzuma koysam asla olmaz. Oradan şuraya çeksem yine olmaz. Seni nereye koysam, nereye koysam, nereye koysam... Vallahi padişahın şapkası gibi oldu. İn bakayım oradan aşağı. Bışım, bışım. Işıkla hemen seni alıverdik aşağıya. Nereye koysam, nereye koysam? Nereye koysam? Seni iyisi mi telefonun üstüne koysam? Telefonlu vazo olur. İyisi mi seni oraya koymayayım, başka bir yere koyayım. Nereye koysam, nereye? Buldum! İyisi mi seni vazo yatak odasına. Annemin komodinin üstüne koyayım ki asla başına bir şey gelmesin.